Çaylar hazır. Elmalı oldu kardeşler. Şimdi elmalı kurabiyelerimizi şey yapacağız. Yiyemedim. Pudralayacağız. Nasıl pudralayalım onları? Böyle pudralayacağız kardeşler. Sıcağı sıcağına pudralamak olmaz ama benim acelem var da. O yüzden böyle yapıyorum. Kardeşlerim. Bu şekilde yapıyorum kardeşlerim. Pudralıyorum onları. Yani pudra derken şeker. Şeker pudra bu. Şöyle biraz siz yakından görün. Kardeşlerim. Bu soğuyunca pudralanırsa daha iyi olur. Bunun içeriği öyle ama yani şu an yenecek ya, elmaların da şekerli suları dışına balları akmış kardeşlerim. Sanırım tadı güzel olur. Gelin beraber yiyelim. Kardeşlerim. Yeter mi bu kadar şeker kardeşler? Kardeşlerim şöyle görün. Şöyle yapayım mı? Yarısını böyle yaptım. Yarısını böyle yaptım. Üstlerini çizdim kardeşlerim. Çizik atıyorum şöyle. Güzel olmuşlardır umarım. Oh. Kardeşlerim, poğaçaları bir daha fırınladım. Şimdi onlar soğudu bayağı da. Oh, elimi yaktım kardeşler. Elimi, elimi, elimi. Böyle görüntü alalım. Sonra bay bay yapacağım size. Bakın kardeşlerim, siyahlar ve beyazlar. Güzel oldu sanırım. Tadı da güzeldir. Buyurun beraber olsun diyeceğim ama tabii ki neredesiniz bilemiyorum. Dünyanın neresindesiniz bilemiyorum. Herkesi çok selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Geceniz hayırlı olsun. Sabaha güzel kalkın. Sevgili kardeşlerim. Bay bay. Hayırlı geceleriniz olsun.